Şimdi bak bunlar diyorlar ki biz çağ atladık dedikleri doğru. Nerede atlamış ama zihniyetlerini ifade için belirtiyorum, yan kesicilikte. Senin cebindeki parayı çalmak için adam gelip aranda dolaşmıyor, elini cebine sokmuyor, senin paranı bildiğimiz eski çağ hırsızları gibi çalmıyor. Ya ne yapıyor? Bu yeni çıkan uzaktan kumandalı televizyonlar gibi. Sen koltuğa oturuyorsun, bir düğmeye basıyorsun, ikinci kanal çıkıyor. Bir basıyorsun, sesi artıyor. Bunlar da Ankara'da koltuğa oturmuşlar. Bir Merkez Bankası düğmesine basıyor, senin cebindeki para dondurma gibi eriyor. Bir darphane düğmesine basıyor, bir darphane düğmesine basıyor. Sen burada ya dün 100 lira koymuştum, şimdi 50 lira kalmış diyor. Bir daha sayıyorsun. Niye? Orada Zat-ı Sungur oturuyor. Hokus pokus yapıyor.